Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlere Minecraft 1.6.2'de Shaders mod nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, videonun altında bir download linki olacak ve oraları indirerek 3 tane klasöre sahip olacaksınız. Shaders Pack, Minecraft Forge Installer ve Mods. Mods ve Shaders Pack klasörünü Minecraft 1.6.2'nin kurulu olduğu AppData klasörünün içine açacaksınız. Daha sonra Minecraft Forge Installer'ı da açıp Minecraft'ın kurulu olduğu klasörü seçip OK'ye basacaksınız. OK'ni de kuracak. Ve hala bitmedi. Hala bitmedi. Minecraft'ın kurulu olduğu klasörü açmalısınız. Şuradan hemen açayım. Gördüğünüz gibi açıldı. Buradan Edit Profile diyerek en yeni versiyonu kullan demeyin mutlaka. En aşağıya gelip Forge 9.10.804'ü seçin. Save Profile deyin. Hatta profil adına da kendi adımı koyayım ben. Bu kadar. Ve play deyip bitirin. Oyununuz böylece açılmış olacak. Herhangi bir pack açılmadı. Herhangi bir içinde serverlarda yasak olan bir dosya yok. Merak etmeyin. Ve Shaders'a girerek de istediğiniz shader'ı seçip kullanabilirsiniz. Ki Solar Survival'da arada sırada açtığım shader'da A.zip'ti. Onu da söyleyeyim. Buradan Minecraft'tan Options'a girip Shaders'a tıklayarak istediğiniz shader'ı bilgisayarınıza hangisi uyuyorsa seçebilirsiniz. Gördüğünüz üzere çok da güzel bir görünüm veriyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görünüm veriyor. Şu anda işte sulara bak, sulardan tutun arkamda gölgem var. İşte suyun parlaması, yansıması, güneşin parlaması, daha sonra camların işte estetiği. Neyse. Bu kadardı arkadaşlar. Dediklerimi yaptıysanız zaten kurulması lazım. Kurulmadıysa videoyu bir daha izleyerek nasıl kurulduğunu anlayabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. En azından bir like atarak teşekkürünüzü belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
One shot, everything rides on tonight. Even if I've got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with because it could get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it.